Sosyal hizmet, insanların yaşadıkları her türlü probleme karşı çözüm üretmede köprü kurar ve dezavantajlı topluluklara hizmet üretmede ideal bir konumda yer alır.
Sosyal hizmet, sosyal refah sistemlerinin vazgeçilmez bir unsuru olarak insanların ihtiyaç duyduğu psikolojik, sosyal, hukuki ve eğitsel yardıma ulaşabilmeleri noktasında önemli bir misyona sahip. Bu misyonunu gerçekleştirirken sosyal hizmet, insan haklarını ve sosyal adaleti temele alıyor. İnsan onurunun ve değerinin yüceltilmesi noktasındaki amaç ve çabalar sosyal hizmet için son derece önemli. Bu yönüyle sosyal hizmet emektir, sosyal hizmet gelecektir.
Sosyal hizmet insana dokunmaktır. İnsanın kendi kendine yetebilmesi için kurulan bir köprü, bir gönül mesleğidir.
2021 yılı Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü salgının dünya çapında yarattığı olağanüstü zor koşullarda yaşıyoruz. Bu zorlu koşullar içerisinde gereksinim duyduğumuz en önemli şey hiç kuşkusuz küresel düzeyde dayanışma içinde olmak. Yereldeki tüm renklerimizle evrensel ölçekte dayanışma içinde olmak. İşte 2021 yılının 17 Mart günü kutladığımız Dünya Sosyal Hizmet Günü'nün ana teması bu. Hepimiz içinde bulunduğumuz çevreyle birlikte birbirimize bağlıyız. Ben olmanın değeri biz, biz olmanın değeri de ben olabilmenin içinde. Bugün insanlık ne yazık ki küresel ölçekte insani kalkınma sınavında başarısız olmuştur. Sorumluların yerel, ulusal ve küresel ölçekte kimler olduğunu hepimiz biliyoruz. Sürdürülebilir insani kalkınma ve refahın adil bir şekilde paylaşımı için bu süreçte hepimiz sorumluluk almalı ve her zamankinden daha fazla dayanışma içinde olmalıyız. Sosyal hizmet bu hayale en güçlü katkıyı sağlayacak meslek ve disiplinlerin başında gelmektedir.
Sosyal hizmet uzmanları, adalet mekanizmasının içerisine giren bireyleri savunmak ve güçlendirmek adına, aynı zamanda adli sistem ve birey arasında durarak bu sistemin soğuk yüzünü yumuşatabilmek adına önemli birer aktörlerdir.
Adaletin ve toplumsal eşitliğin sağlanmasına hizmet eder. Sosyal güvenlik, sosyal yardım ve sosyal koruma amaçlar. İnsan hakları ilkelerinin yaşama geçirilmesini teşvik eder. Kısaca sosyal hizmet, insan anlama sanatıdır. Bireylerin sosyal çevrelerinin yarattığı baskı ile baş etmesinde yegane araçtır.
Yaşadığımız Covid-19 salgını dolayısıyla dünyamızın onlarca yıldır biriktirdiği bir takım deneyim ve hakların maalesef geriye doğru gittiğine şahit oluyoruz. Yoksulluğun arttığı, kırılganlığın fazlalaştığı, dezavantajlı bireylerin sayısında ciddi anlamda artışın olduğu, dünyada siyasi, ekonomik ve sosyal anlamda bir takım krizlerin çoğaldığı bir döneme, bir tarihe tanıklık etmekteyiz. Fertlerin ve grupların sağlığının, toplumların sağlığı olduğunu, birbirlerine karşı sorumluluklarının bir bütün olduğunu ve her bir ferdin sağlıklı olmasıyla beraber toplumların sağlıklı hale geleceğini belki de yaşayarak görüyoruz.
Belki de bu yüzden tüm dünyada Sosyal Hizmet Günü 2021 yılında Ben Biz Olduğumuz İçin Benim mottosuyla kutlanmakta. Adil paylaşımın, fırsat eşitliğinin ve birlikte yaşamın savunucusu olan bilim ve mesleğimiz böylesi bir dönemde daha iyi anlaşılması temennisiyle.
Sosyal hizmet, her bireyi bir birey olarak gören, kabul eden, dezavantajlı grupları topluma kazandırmaya çalışan ve bunu yaparken de temel kişi hak ve değerlerin farkında olan, toplum içinde bireyin var olmasına öncülük eden, grupların temel yaşam standartlarını yükseltmeyi hedefleyen ve bu hedefe giderken yolları çamurlu olsa dahi yoluna devam etmektir.
Dünya Sosyal Hizmet Gününüz kutlu olsun.
Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü en içten dileklerimle kutlarım.
Umudunuzu, direncinizi, bilincinizi diri tutmanızı öneriyor, diliyor ve Dünya Sosyal Hizmet Günü'nüzü içten duygularla kutluyorum.
Tüm meslektaşlarımın Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü kutluyorum.
Herkesin Sosyal Çalışma Günü'nü tebrik ediyorum.
Hocalarımızın, uzman öğrenci arkadaşlarımızın, tüm camiamızın, sosyal hizmete gönül vermiş herkesin Dünya Sosyal Hizmet Günü'nü kutlarım. Günümüz kutlu olsun.